Öyle denedik alamadık. Böyle denedik alamadık. Şimdi kanuni yollarla alacağınız yani çocuğa. Ya vallahi. Siz insanın ömrüne ömür katarsınız ha.
İnşallah oğlum.
Asıl ben şeyi soracağım ya. İmzalamazsam ne olacak? Hı? Bu şişko mu beni dövecek? Ha? Ya ya da sen terlikle kovala beni. Oğlum, teyzenize bir terlik neyin getirin ya?
Belki de bunlara hiç gerek kalmaz Cengiz.
Oh.
Ha oğlum, belki de sen bunu imzalarsın. Sonuçta ölüm kalım meselesi.
Ah. Ne içirdiniz lan bana?
Çay. Kendi ellerimle demledim. Ama haklısın, biraz demi fazla olmuş. Hani şey derler ya, zehir gibi. Öldürürüm demiştim. Söylemiştim. Değil mi? Değil mi?
Evet.
Cengiz Yıldız burada mı?
Yok evde, niye sordunuz? Niye bulaşıyorsunuz benim kocama yine?
Sen soru sorasın diye gelmedik biz buraya. Cevap verecek olan sensin.
Ya ne cevabı ya? Hem siz niye benim pataküte evime dalıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki şu anda.
Göster. Sen bahçeye bak. Sen mutfağa, sen de yukarı. Cinayetten aranıyor kocan. Bak onu burada saklıyorsan eğer, sen de okkanın altına girersin söyleyeyim.
Cinayet mi? Benim kocam yapmaz öyle şey.
Yapmış işte. Tahir Kızıl'ın kemikleri öyle söylüyor bize.
Tahir mi?